Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte devriyemize Hüsnü Komiser'le devam ediyoruz. La yapma yapma. Yapmayın, bırakın bir. Hemen ilk başta bölümün başında adamlarıma dalıyorsunuz ya. Gençler sakin. Oğlum yapmayın yapmayın. Tamam tamam tamam, birbirinize sıkmayın. Birbirinize sıkmayın, durun. Beyler bırakın birbirinize sıkmayı diyorum ya. Aa manyaklar ama. Gidelim gençler, buyurun. Binin. Hüsnü Komiser'le, Ejder Yalçın'la devriyemize devam ediyoruz. Binin oğlum. Binin la, birbirinize sıkmayın la. Bunlar birbirine sıkmayı açtılar abi iyice. Bunlar her, kendilerine de sıkıyorlar artık. Bak bak. Bak. Sıkma diyorum sana. Tamam, kapının orasından burasından yararak biniyorsunuz. Ona artık bir şey demiyoruz da ya. Sık <laughs> Önüne geleni teyzirliyor abi bunlar. Manyak lan. Çok romantik, çok dramatik. Şurada bir suçlu bir şey yapıyormuş. Alkolik mi çıkmış, ne çıkmış, direniyormuş şimdi. İlk olarak ona müdahale edeceğiz. Ejder Yalçın'ın içini daha önceden gösterdim size. Ejder Yalçın'ın size dokunulmazlığını, yok olmazlığını da gösterdim. Ejder Yalçın'la devriyemize devam. Hüsnü komiserim öyle değil mi ya? Çoban yıldızım. Şuradan devam. Bakalım sarhoş sürücü nereye gidiyor? Devam edin gençler, devam edin. Devam et, devam et, devam et. Ya bak trafiğin içerisinden girdirtiyorsunuz bana. Devam et. <laughs> Arabanın arasını ağlattım lan. Destek isteyeceğim gerekli görürsem. Şu anlık zaten yeterince adamımız var. Ben varım, yeter. Tamam işte, daha ne olacak? Trafik polisi de orada durmuş, jandarma. Açın gençler, açın. Yolu açın. Gözünüzü seveyim bak, açın. Süremiyorum arabayı. Çok ağır abi. Göründüğü gibi değil bu araba. Kullanışı ağır biraz. Böyle kontrolü yok. Anlatabiliyor muyum? Böyle zor bir araba. Beyler çekin. Çekin diyorum da hiç umurlarında değil. Çok geç çekiyorsunuz, çok. Başka türlü çekin desem hemen çekersiniz. Şu mudur? Birader sağa çek. Sinyal verdim bak. Bak bir daha verdirtme, sağa çek. Tamam. Sakin olun gençler. Bekleyin. Silahlarınızı sokun. Selamünaleyküm dayı. Ee, merhaba diyelim. Arabanı bir arayayım teyze, bir dur. Evet. Anahtarı mı verecekmişiz? Tamam. Araba anahtarlarını alalım teyze, bir dakika.
We've got a one forty on Sonora Way.
Durmuyor durmuyor durmuyor, tamam. Tamam. Çek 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 çek, bin bin bin. Bin bin. Vermiyor, anahtarlarını vermiyor. Atla lan. Baba. Hava desteği istiyorum.
We've got units requesting helicopter support over San Andreas.
Helikopter spot, aynen. Leaving ne lan?
Yeah, we can take that. We're only minutes away from there. Log us on, please.
Peşindeyim zaten. Manyak lan. Peşindeyim zaten.
We have an officer in need of assistance in San Andreas.
Pürsüt pürsüt. Pürsüt. Pürsütü değiştirdik artık. Pürsüt oldu. Ulan Ejder Yalçın'la trafikte adam kovalıyorum ya. Heh.
Attention, this is dispatch. We are code four. No further units required.
Bitti. Kaçırdık abi adamları. Kadını kaçırdık. Karı kaçıyor oldu. Pokemon karı kaçıyor oldu. Çekilin lan, ezerim valla. Şu an pek mutlu değilim. <laughs> Geyikler çıkmayın önüme. Kadın kaçtı abi, nasıl kaçtı ya anlamadım ki. Göz göre göre kaçırdık. Bir Ejder Yalçın versus yüz tren falan. <laughs> Şu saçma salak çalışlar var ya abi. Onlara çok gülüyorum ya. Ulan o nedir abi? Neyin challenge'ı? Trenin durdurulamayacağını bile bile challenge yapmak falan. Bu ne ama abi? E tamam işte durmuyor. Neyin artistini yapıyorsunuz artık? Yeter tamam anladık. Bir ara çok modaydı. Saçma salak işler abi. on tren yüz şeyi durdurabilir mi? Yok şu arabayla bunu durdurmaca. Yok şunla bunu durdurmaca. Falan filan. Gereksiz gereksiz. Bak orada kaçan biri var. Bu mu? Çek birader sağa. Birader sağa çek. Bak çek sağa. Direnme ha. Motor patlamış lan adamın. Selamünaleyküm. Motorun patladığını görüyorsun, niye böyle sürüyorsun? Selam. Merhaba canım. Tüh, yangın söndürücü. Dur dur abi. Yangın söndürücüyü çıkart falan. İn arabadan. Yat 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 yat. Tamam sakin. Yat yere. Yat yere amcam. Amcam yat yere. Heh, kal öyle. Şimdi direnirsiniz biliyor musunuz? Bakayım aracın bir aranması var mı? Önce ona bir bakalım. Sonra çektireceğim arabayı. Allah çektirmesin ama. Çektireceğiz bakalım. He var mı? Şu arkadaki arabanın da bir sıkıntısı var.
Target license plate two seven John Henry Tom one one zero no ten ninety-nine.
Doğru doğru. Uyarısı varmış. Ee, Aylin'cim.
Attention all units. We've got a Grand Theft Auto in progress and
Destek çıktı. Tamam. Araç soygunu. Alıyoruz. Atlayın gençler. Seninle ilgilenirdim de. Pür süt çıktı. Pür sürüt şey çıktı. Nerede o kaldı psikovitler? Dur bakayım. Psikevitler geliyorum size doğru. Allah psikevitinizi daim etsin. Çikolatalar psikevit. Nereye gitti la? Aa çok ilginç abi. Kaçtı lan adam. Psikevitçi kaçtı valla. İlginç. Nasıl kaçmayı başardınız? Hiç peşinde ekip yokmuştu galiba. Sıkıntı ondan kaynaklı. Peşinde ekip olsa kaçamaz.
Oo, tabelayı uçuyor. Bir tane Ejder Yalçın versus on tabela. Hadi. Bir Ejder Yalçın yüz camı kırabilir mi? Yok, kıramaz. <laughs> Niye soruyorsun ki bunu falan? <laughs> Çok saçma salak şeyler abi. Yani başlıklar da bir de spontane biliyor musunuz böyle hani böyle cins bir şey böyle. Bir dikkat çekmesi lazım. Böyle bir tane adam koyuyorsunuz. Eee yüz tane cam koyuyorsunuz, tamam. <laughs> Dikkat hazır. Bu kadar basit. Şimdi canlarım, bana olay gönderecek misiniz ha? Eee ne oldu şimdi? Bak bir araba öyle hızlı hızlı gidiyor. Ben şu arabayı durduracağım şimdi mesela. Birader, birader çekecek misin sağa? Ulan o da hiç durmuyor ha. Allah'ın yok mu lan, dursana. Burası gidici oğlum. Bir dakika bir dakika, sen nereye gidiyorsun lan öyle? Tabakhaneye şey mi yetiştiriyorsun? Bir dakika. Birader dur birader. Eyvallah. Bunun sıkıntısı neymiş?
Attention all units.
İn in in, nereye kaçıyorsun ya?
We have a one forty-eight on Senora Freeway.
Çık. Çık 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 çık, yat. Yat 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 yat. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaç? Yat. Geri zekalı yat. Sen yat bekle bir. Seni bir alayım ben. Gel buraya. Gel buraya. Dur şurada. Dön arkanı. Lan arkanı dön. Ar- <laughs> Oğlum takip etme lan, dön lan. Çoban yıldızını delirtiyorsunuz. Bu arabanın ne sıkıntısı varmış? Aylinciğim plakaya bir bakar mısın canım? Aynen sıfır beş A K M dokuz yüz otuz üç. Bir kontrol et Aylin. sıfır beş Adana Kastamonu Manisa dokuz üç üç.
Suspect's license plate zero five Adam King Mary nine three three.
Doğrudur. Hmm.
Driver has an extensive history of
Garanti takibinde değilmiş, artı polis takibindeymiş araç. Çekelim baba. Ee, şu adam için de bir şey isteyelim. Buradan istenmiyor pardon. Buradan isteniyor.
We have an officer requiring assistance in Grande Sonora Desert.
Aynen doğrudur. Devam edin gençler.
Requesting all available units to attend.
Devam edin. Devam et. Binin lan hadi, binin de şu trafiği açayım artık hadi. Hadi. Adama bak abi, trafiğin ortasında bıraktım adamı. Bak karşıdan karşıdan destek geliyor. Sanırım o alacak adamı. Hadi bakayım. Al baba. Tamamdır. Oo. Alın saygıdeğer officer. Aracını çektirelim durun. Onu unuttum lan. Bak hiç söylemiyorsunuz ha. Söyleseniz de duyamam. Saçmalıyorum şu an. Çekelim Aylin. Doğrudur Aylin'ciğim. Çekelim. Aslansın Aylin. Çekici firmasıyla hemen irtibata geçiyoruz diyor. Geç bakalım Aylin'ciğim.
Çekici firması. Çok çekicisiniz. Nereden geliyor bu çekicilik? <laughs> Adam arabaya bindi gitti. Ne yapıyorsunuz? Aa. Abi adamı arabaya bindirdiler, kendileri binmediler. Yok artık. Şş, saçmalamayın oğlum. Yapılır mı öyle şeyler? <laughs> Oğlum manyak mısınız lan? Abi artık şaşıramıyorum da. Hani bu şehirde her şey oluyor. Şaşırmanıza imkan yok. Olmaz dediğiniz bir şey yok yani. Rıza Baba bizi buralara sürdü abi. Daha doğrusu onun elinde olan bir şey değil. Bizi uzaklaştırdılar buralara. Ha memleketimdir, memleketim. Her yeri taşı toprağı bir memleketim. Taşında toprağında uyuşturucu yetiştirilen memleketim. Hani her yerinde görev yaparım. Verilmez yani. Böyle saçma yere verilmez.
Dispatch calling Unit one, Lincoln eighteen.
Heh, olay çıktı.
We have a traffic alert for an officer homicide.
Evet. Bakalım.
Dispatch calling Unit one, Lincoln eighteen.
Ha.
Approach with caution.
Tamam. Araç hangisi? Yat yere. Yat yere, yat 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 yat. At silahını. At silahını. Bir de silah çekecekti bana ya. At silahını. Yat bacım. Oo ba bacım. Tövbe tövbe. Ehem, pardon. Bir an gözümüz kayabilir. Onlar normal şeyler. Aldırmayın. Gel bacım.
Attention, this is dispatch. We are code four.
Gel bacım, şöyle gel. Şöyle gel bacım. Seni şöyle bir bırakalım. Sen şuraya otur bakayım. Bacım otur bacım. Heh. Kod iki.
Assistance needed in San Andreas.
Doğrudur.
Units respond code two.
Doğru. Bunu da alıyoruz Aylin. Çekelim Aylin'ciğim. Devam. Binin gençler. Trafiği açma vakti geldi. Kızı köşeye çektik. Trafiği de kaldıralım şimdi. Şunun her, her seferinde E'ye basıldığında açılmasına uyuzum. Vallahi sonunda tuşu değiştireceğim. Korna tuşunu değiştireceğim sonunda. Aslında şöyle yapalım. Bu hep açık olsun, ben J'ye basayım sadece. Böyle de mantıklı. Devam edin. Böyle de duruyorlar. Tamam. Buyurun buyurun. Trafiğe devam edebilirsiniz. Ben ya mahkumun yanında bekliyorum ki hani kaçmasın. Kaçarlar itneler. Haritada bayağı bir şey birikti abi. Kimse de bir şey çekmiyor be. Şunu alın lan artık. Heh, al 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 al. Senin araba gidiyor dayı. Yavaş lan, memur ezeceğiniz lan. Hayvanlar. Hayvan mısınız? Trafikte sıkışmış, ben ne yapayım? Oğlum trafik tek şeritle akamıyor mu lan? Manyaklar lan. Türkiye'de yarım şeritten akıyor. Siz nasıl tek şeritten trafik akıtamıyorsunuz ya? Çok saçma lan. Abi vallahi çok saçma. Hani ben tek şeritten akan trafik gördüm. Bombalı araç gibi ortada durmuş abi. Çok da tehlikeli ha.
Çekecekseniz çekin şunu artık. mister Çekici. Çekin artık. Çekici gelmiyorsunuz bana. Heh. mister Çekici çekin artık. Jandarmayla duruyoruz bak burada. Ejder Yalçın'la. Hadi bakalım. Tamam. Biz şöyle dönelim. Bu motorun sahibi kim? Bunu da çektireyim mi? <laughs> Bir daha bekleyemem abi. Bana ne ya? Bir daha beklemem vallahi ben. Gelmiyor ekip. Trafikte sıkışıyor kalıyor. Fabrika denetlemesi yapayım mı sizde? Gerçi bura fabrika değil. Denetleyebiliriz. Denetleyebiliriz yani. Öyle bir şey yapabiliyoruz. Şaka lan yapamıyoruz. Keşke yapabilsek. Oh, kaydırdım adamın şaftını kaydırdım. Yolda giderken rastgele plate, plate check yapabiliriz. Plate check. Plate check yapalım şunu. Bak bakayım Aylin. Ne oluyor lan? Karşı tecavüze geçti. Bir dokundurduk diye. Oh. Tekerleri yıkadım.
Suspect's license plate four seven Nora Robert Tom four four four.
Evet. Aa. Ne diyorsun?
Officers to use caution.
Ne diyorsun? Hangisi de o? Şu mu? Oğlum trafikte boş boş duran motor var lan. Yok artık. Alalım. Binebilirsiniz. Trafik devam etsin. Trafik devam ediyor. Tamam mısın? Ben Toftur'a çağırdım. Ben görevimi yaptım. Bak sen dur bakayım bir. Devam et bakayım.
Citizens report a prohibited radio broadcast on Cherry Lane.
Olay çıktı. Bakalım hemen.
Requesting all available units to attend.
Yasa dışı yayın yapıyorlarmış. Ne yasa dışı yayını lan? Ne gibi bir yayın yapıyorlar?
Target license plate two seven Frank
In
Evet.
Van Nora Lee Cherry Lane nine no ten ninety-nine.
Evet bayağı karıştı, ortalık karıştı. Sesler iç içe girdi. Kim ne diyor ben de anlamadım şu an. Bakalım neymiş olay. Cins bir olay şekli. Böyle olay şekillerinin gelmesini seviyorum. Kaçak radyo yayını. Yok artık. Adamlardan ne... Ana! O ne lan? Canlı yayın yaptıkları... Abi canlı yayın diyorlar diye ben hep canlı yayın yani böyle beklemiyordum ben. Canlı yayın hareket eden yayınmış. O mantıkla söylüyorlarmış. Biz yanlış anlamışız. Aylin'cim plakasına bak. Bir tehlike arz ediyor mu onu bir bakalım. Çekin sağa gençler. Gençler sağa çekin. Hadi hadi bakayım. Hadi. Heh.
Target license plate six nine King Union Sam seven eight two.
Hem. Evet.
Driver has an extensive history of fleeing
We have a
Destek
officers to use
ten
gönderin.
caution.
ninety-nine and Grapeseed.
Can I get a unit started on this?
Destek gönderin baba. Tamam. Konuşalım.
Oh two seven, we are also code three.
Oo. Niye bu kadar yavaş sürüyorsun lan? Bugün çok yavaş sürdüğün için seni durdurdum diyor. Ha, anladım. Burada herkes çok hızlı sürüyor lan diyor. Aynen. Şüpheli araç tarifi senin arabaya uyuyor. Ne gibi bir şüphe diyor. Aynen harbiden lan, radyo taşı şey, bu radyo yayını yapma lisansın var mı senin bakayım? Yok değil mi delikanlı? Evet. Radyo yayını yapmıyorum ki diyor. Bırak da bir arayayım aracını. Aradıktan sonra gideceksin diyor, okey diyor. Bakalım. Durmuyor durmuyor, durdurun.
And Grapeseed.
Polisi ezdi lan hayvan herif. İndirecektik abi, hata yaptık.
Backup needed in Grapeseed.
Gönder baba. Nasıl olsa yakalarlar. Bin bin. He. Tamam. Nasıl olsa yakalarlar. Gerizekalı nereye kaçıyorsun? Anında donaltır ve domaltırlar vallahi. <laughs> Buranın polisi öyle abi. Öyle kaçamazsınız. Nereye kaçıyorsunuz? Nereye kaçıyorsunuz? Yerler adamı. Gel buraya, gel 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 gel. Var mı bende taser? Heh. Ne uğraşıyorsun ki abi? Bir dakika bir dakika. Yakaladılar. Tamam lan tamam, taser manyağı yapmayın, durun. Kalp krizinden gidecek adam. Tamam tamam tamam, sakin sakin. Yat yere. Yat yere yat. Yat oğlum yat lan işte, tamam hadi. Hadi bakayım. Hadi. Tamam sakin. Gel buraya. Kod ikide bir transport çağıralım.
Backup needed in Grapeseed.
Çek baba. Okey.
Units respond code two.
Şimdi bakalım bir arabasına. Bu ne lan? Recep İvedik'in arabası her yerde. Bayağı bildiğiniz karıştırmışlar lan ortalığı. Aylinciğim. Bir tow truck istiyorum şuna. Yok yok, bunlara ben istemiyorum. Bunlara karışmayayım. Bu Aylinciğim.
Attention all units. We have reports of stolen property in Grapeseed.
Evet. Tamam. Hediye çalınmış. Hediye çalmışlar abi. Oha. Adamlar hediye çalıyor lan. <laughs> O yok artık abi. İşi geliştirmişler. Yani normal bir şey çalmıyorlar. Hediye çalıyorlar. Nereye teslim edildiğini bulman lazım diyor. Hediyemizi çaldılar diyor. Tatili kurtarmak senin elinde. Kurtarabileceğiz mi bakalım. Üç tane hediye varmış bulmamız gereken. Buluruz. Tatil hediyesi. Sanırım bu yılbaşı tatil olayı. Yılbaşından kalma bir görev yapıyoruz şu an. Oo, yeni yıla gireceğiz lan. <laughs> Daha yılbaşı görevini yeni yapıyorum. Yok artık.
İkinci yeni yıla gireceğiz. Biz erken giriyoruz. Bizim burada on bir ay önceden giriliyor abi. <laughs> Yok artık. Biz on bir ayları biriktiriyoruz. Eee ondan önce giriyoruz, sonra kutluyoruz işte. Tek tek kutlamayla kim uğraşır? Çok saçma. Mantıklı olan bu. Bir dakika canım. Şimdi ben ne arıyorum burada lan? Manyak gibi bir dakika. Heh, burada. Oğlum ben koskoca jandarma özel harekatım ya. Benim burada ne işim var? Evet. Nerede bu? Ne arıyoruz biz şu an? Selamünaleyküm gençler. Hediye paketi gördünüz mü lan? Oğlum bizi dogi ettiler lan. Ha bir şey çıkacak mı onu bilmiyorum ki. Hani bir işaret falan çıkıyor mu? Onu bilmiyorum. Acaba görev yapmışlar da bir şey diyecek mi hani? Hey, bunlar değil. Canım bir sus ya. Bir sus, tamam tamam. Kasabadaki herkes öldürecekmiş. Sinek mi öldürüyorsun? Delikanlıya bak. Kasabadaki herkesi öldüreceğim. Yapma ya. Oğlum burada hediye mediye yok lan. Bizi kekliyorlar. Ya Aylin, vereceğiniz göreve tüküreyim. Ha, bu dayıya mı çıkayım, ne yapayım? Selamünaleyküm dayı. Hediye sende mi lan? Çaldın mı? Doğru söyle. Yok abi burada. Tek tek arayacağız mı hepsini? Selamünaleyküm gençler. Hediye gördünüz mü lan? Şş, oğlum çaldıysanız söyleyin lan. Beni it gibi koşturmayın hadi. Verin anasını satayım. Bak şurada saklamak için ideal. Çekil bakayım yavrum. Burada da yok. Bir işaret çıkar diye düşünüyorum. Hani E'ye bas, U'ya bas, C'ya bas falan. C. Tuş uydurdum. Bunu kimse... <laughs> Abi adam durduk yere öldü. Aa çok ilginç. Aylin. Adam öldü yani.
We have an ambulance call in Seed.
Aynen. Aylin'cim adam durduk yere öldü. O öylece gitti. Bir mantığı yok. Ben de aradığım şeyi bilmiyorum ki abi. Ne arıyorum şu an? Ve tabanı yarak it gibi geziyoruz ama. Burada olan bir şey değil galiba. Ya araçsız arayacağım vallahi. Ne yapayım artık? Ne aradığımı bilmiyorum. Böyle saçma görev mi olur lan? Oğlum bulamıyorum ki. Bence tam orada. O işaretle ilgili bir şey var. Bence boşuna koşuyorum ben şu an. Bence bence. Burada mı tam? Burada bir şey yok. Vallahi yok. Olsa ben bilirim. Yok işte. Manyaklar.
Allah Allah. Bitirdik. Ne yapayım Aylin? Bulamadım. Hiçbir alt anlamadım ki görevden. Ne arıyoruz, ne yapıyoruz? İki kişi kaldık. Beni saymayın. Ben başkomiserim. E Mefta'yı almaya kimse gelmemiş. Mefta böylece yatıyor. Coroner. Coroner çağıralım bari. Doğrudur. Kapkara lan o da abi. Adamın içi kararıyor.
Oh, wow.
Durun. Durun orada. Bekleyeceksiniz. Aferin. Gençler. Siz şu korku filmlerindeki gençlere benziyorsunuz abi. Bir yere gideceğiniz öleceksiniz. Bak gitmeyin. <laughs> Böyle tavsiye olur mu lan? Polisin tavsiyesine bak. Çek baba çek. Baba şöyle çek. Selfie çek baba. Baba bak bak bak. Çek baba. Ne diyorsun, nasıl ölmüş? Kim saldırmış oğlum bunu? Nerenize soktunuz lan cesedi? Aa ilginç. Haydi binelim gençler. Ne oldu oğlum, küstünüz mü? <laughs> Arkadaşımız öldü. Nasıl gideriz falan. Arkadaşımız öldü. Nasıl gideriz? Küstüm ben, oynamıyorum ya. Oğlum gelinsene. Gelmeseniz gelmeyin, ne yapayım? Manyaklar. Ha bak nasıl geliyorlar. Tabanı yarık it gibi. İşte böyle geleceksiniz. Azıcık adam olun. Bin canım. Bin. Ha şöyle paşa paşa be. Şu motoru durdurak. Çok hızlı gidiyor bence. Ondan şey yaptılar. Canım. Dursana. Çek bakayım. Çek lan. Salak. Allah Allah. Ya hiç uğraşamayacağım. İn ya in. İn. Gel buraya gel. Bir de taser basmak istiyor canım. Ne bileyim sıkıldım öyle. Kımıldama kal işte öyle. O, ne oluyor lan? Tamam tamam sokun sokun. Tamam tamam sokun. Lan tamam tamam bırak lan bırak lan. Tamam lan durun. Oğlum durunsana, tamam tamam. Bak şuna sıkın şuna hadi. Şununla oynayın. Tamam ben onu tutuklayacağım. Adam öldü lan. Taser'dan adam ölür mü lan? Taser'dan adam ölür mü? Onunun? <laughs> Yok artık abi. Ne yapıyorsunuz oğlum? Oh my god ya. Oh my god. Arabaya tecavüz edin, oh my god. Oldu. Bu ne ya, bu ne? Bu ne ya? Çıkar silah. Oğlum <laughs> şunu bir ateş et lan. Dağılın, dağılın. Ha şöyle. Yolu bari açarsınız ya. Binin oğlum binin lan. Buranın sonu hiç iyi değil. Aylin destek gönder Aylin.
Medical aid requested.
Aylin Aylin gönder Aylin. Aylin gönder Aylin. Aylin ölüyoruz Aylin. Suçlular muşlar hikaye bunlar beter Aylin lan. Bunlar suçlulardan da beter. Bunlar suçlulardan daha beter, şuna bak. Tecavüz ediyorlar bunlar. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Vallahi hiçbir şey anlamıyorum şu an. Şu an ne oluyor bilgim yok. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tecavüz eden edene birbirine görüyorsunuz. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hah bak, dedemin fotoğraflarını asmışlar. Size onları tanıtayım. Şu büyük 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 dedem. F B I'yi kuran adam. Şu dedemin dedesinin dedesinin oğlu. Bu da F B I'nin ikinci müdürü. Şu da kayınçomun kayınçosunun kayınçosunun yeğeni. Bu da F B I'de ilk silah kullanan adam. Görüyorsunuz. Ailem cinsi. Şunları tanımıyorum. Şunlar uzaktan akraba. Şu step brother. Şu step mother.